Sırada eşine az rastlanır bir aile hikayesi var sayın seyirciler. 64 yaşındaki böbrek yetmezliği hastası Mehmet Ali Şeker'in imdadına gelini yetişti. 4 çocuk annesi Arzu Şeker bir an bile düşünmeden böbreklerinden birini kayınpederine verdi.
Diyalize giriyor, bakıyorsun çok zor, kanı hepsi boşalıyor. Tekrar vücuduna empoze ediliyor. Bir de kendimi onun yerine koydum, ben öyle olsaydım ne olurdu diye.
Böyle dedi ve 38 yaşındaki Arzu Şeker kayınpederi Mehmet Ali Şeker'e hiç düşünmeden böbreğini verdi.
Gelinim dedi baba ben sana böbreğimi vereceğim. Ha, yok dedim kızım sen tesir altında falan kalabilirsin. Yok dedi, ben kendi isteğimle veriyorum.
Mehmet Ali Şeker 64 yaşında. 2008 yılından beri böbrek yetmezliği hastası. Son 3 yılını da diyalize girerek geçiriyordu.
3 yıl 3 gün gibi geçti bana bugün için. Eskiyi unuttum yani. Bu 2 gündür anlıyorsun. Daha yeni hayata döndüm.
Van'da yaşayan Mehmet Ali Şeker'e önce İstanbul'da oturan oğlu Erkan Şeker böbreğini vermek istedi. Ancak oğlunun böbreği Mehmet Ali Şeker'e uygun değildi. Bu kez Şeker'in gelini devreye girdi, böbreğini vermek istedi. Mehmet Ali Şeker Van'dayken İstanbul'da nakil için gerekli işlemler tamamlandı.
Tahliller falan yapıldı. Sürpriz oldu biraz, buna da haber vermedi kayınbabama. Tamam gelsin dediler, uyuyor dediler.
Bir gün çağırdılar. Baba gel. Hayırdır gel nakil yapacağız.
Profesör Doktor Hasan Taşçı başkanlığında genel cerrahi uzmanı Sarper Işıksel ve Profesör Doktor Alaaddin Yıldız'dan oluşan ekiple Arzu Şeker'in böbreği kapalı cerrahi yöntemle alındı.
Yara yeri daha küçük oluyor. Hasta hemen ertesi günü normal ameliyat olmamış gibi kalkıp dolaşabiliyor.
Donör Arzu Şeker ameliyatın ertesi günü taburcu edildi. 4 çocuk annesi Şeker için doğumdan daha kolay olmuştu.
Belki doğumdan daha, yani sezaryendan daha kolay bir ameliyat sonrası oldu benim için. O kadar korktuğum gibi değilmiş yani.
Anlatılamaz. Elimden bir şey gelmiyor. Ben bir şey yapamıyorum ama eşim, yani bir vücut olduğumuzu gösterdik. Aile bu.
Gelinime çok çok teşekkür ederim. Bu bir gelenek olsun. Kimse böbrek vermekten korkmasın.
Genel cerrahi uzmanı Profesör Doktor Hasan Taşçı, organ naklinde Türkiye'nin iyi bir yerde olduğunu ancak beyin ölümü sonrası nakillerde sınıfta kaldığını açıkladı.
Ölen insan defnedilecek bir gün sonra. Ve bu ölen insanın yakınlarına ya organlarını bağışlarsanız başka insanlara can olacak bu dediğinizde, yani karaciğeri, pankreası, böbrekleri, yani birkaç kişiye can verecek dediğimizde bize hayır cevabı veriyorlar ve bunu ikna etmekte zorlanıyoruz.
Bilim kurgu